Evet, çok şükür uzun bir soluktan sonra Iğdır'da karlı bir sabaha uyandık. Şaşırdım ben böyle pencereden bakınca hafif beyaza bürünen yerleri. Böyle nasıl bir şaşkınlık ama sevinç dolu bir şaşkınlık. Bu şaşkınlık bize dağlarda e, e, nasıl söylesem böyle, tedirginlik dolu bir şaşkınlık yaratırdı. Korku, tedirginlik, kaygı. Ama burada bu renk, yani beyaz örtü, beyaz renk bize sevinç veriyor. Çünkü hava temizlenecek. Kış aylarında yağışın olması bereketli bir baharın müjdecisidir. Çocuklar okullara gidiyor. Bugün karlı bir sabah, karlı bir gün. Ay, bizim koçlar da burada dayımgilde. Onlara bir, bir biraz yem vermeye gittim. Ardından bu güzel yolu sizinle böyle birkaç saniye de olsa yürümek istedim.
Şimdi köyümüzde her taraftan şöyle meleşen koyunlar, kuzular sesleri geliyor. Ay, büyük bir hayvancılık yapılıyor bizim köyümüzde. Yani neredeyse diyebilirim çok rahatlıkla yüz bine yakın, belki de fazla küçük baş vardır. Köy dediğim yani kocaman belde işte. on bini aşkın nüfusu var. Ses çocukluğumuzdan beri aşina olduğumuz bir ses. Behberdan, yani kuzuyla koyunla buluştuğu anların sesidir bu. Duyuyorsunuz değil mi? Oğlum şansınıza kar yağıyor. O kadar hovardalık yaptınız. O kadar boş beleş işler kovaladınız. Şimdi kar altında böyle kalırsınız işte. Açık bıraksak her biriniz bir tarafa kaçıyorsunuz. Bakayım Bozgör gözüne ne olmuş? Gözü hafiften kanlamış ama iyileşme süreci. Bak var zaten şuraya aslında iki tane bizim tahta kapı var. Onları koyalım. Altına sığınsınlar böyle. En güzeli öyle. Seni fındık seni. Şöyle bir yer yapalım da bunlara en azından şeyde kalmasınlar. Öyle kar altında kalmasınlar. Üşüyorlar. Altında temizleyeceğim. Tertemiz olsun yerleri. Bugün altı Şubat arkadaşlar. Ee, bu büyük felaketin, depremin üzerinden iki yıl geçti. iki yıl çok uzun bir süre aslında yani.
İnsan böyle düşündüğünde, hani nasıl söylesem, hayatında birilerini kaybetmemiş olanlar depremde, işte düzenleri, evleri, yurtları yıkılmayanlar için çok kısa bir süredir. Ama bu depremde büyük kayıplar veren, büyük can kayıpları, mal kayıpları verenler için iki bin yıl gibidir. iki bin yıldır o acıyı çekiyorlarmış gibi geliyordur. Ee, biz de kendi şahsım adına söyleyeyim, bu tür e, sınanmalardan geçtiğimiz için bunun ne demek olduğunu çok iyi anlayabiliyoruz. Çok iyi bilebiliyoruz. Her ne kadar insan nefsi kıyas yapsa da birebir yaşamak bambaşka bir şeydir. Deneyim, o aynı deneyimi yaşamak bambaşka bir şeydir. Gerçi herkesin deneyimi de kendine özeldir ama gene de yani ortak, yakın olabilmesi o derecelerin yani birbirine. O yüzden anlayabiliyorum yani bu hayatını kaybedenlere zaten Allah'tan rahmet diliyorum. Mekanları cennet olsun hepsinin. Kalanlara da başsağlığı diyelim. Başsağlığı dileyelim. Atlatacaklar, mecbur atlatacaklar. Yoksa başka türlü çıkışı olmuyor. Tabii ki bazı insanlar atlatamıyor. İntihar edenler oldu. Psikolojisi tamamen bozulanlar oldu. Ben bu sabah uyandım böyle, baktım dışarıya kar yağıyor. O insanlar da aynı bizim gibi böyle kaygısız yataklarına girmişler, yatmışlardı belki. Herkes ayrı bir şey düşünüyorken sabaha çıkamadılar yani. Kimi kolunu kaybetti, kimi bacağını, kimi ailesini. Çok acı bir tecrübe. E tabi bu, nasıl söylesem arkadaşlar, bu yani burada bariz bir ihmalkarlık da var yani. Mesela deprem olmadan bir iki yıl önce aynı merkez üssü Pazarcık belirlenmiş bir tatbikat yapılmış ve aynı sekiz dokuz şiddetinde deprem bekleniyor. Ve buna rağmen hiçbir önlem alınamadı. Deprem de tıpkı şu kar gibi, tıpkı yağmur gibi, tıpkı rüzgar gibi şiddeti yüksek bir doğal olaydır. Tabii doğanın vicdanı yoktur yani, doğanın bilinci de yoktur. O düşünmez yani sen orada. Şimdi mesela kar yağıyorken kar düşünmez işte orada koyun doğuracak, küçük kuzu kar altında kalacak, ölecek falan, onu düşünmez yani. O bilinci yoktur, merhameti de yoktur, vicdanı da yoktur.
Biz ne yapacağız? Tedbirimizi alıyoruz mesela en basitinden kış mevsimi işte ahırlar olmalı, doğumlar olmalı, kara karşı bu olmalı, işte yağmura karşı bu olmalı falan. Tedbirler alınsaydı belki de bu kadar can kaybı olmazdı yani. Yüz binlerce insan vefat etti. Çürük binalardı. Hala hatırlıyorum böyle gözümün önünde hepsi. Bazı binalar o kadar çürüktü ki tuzla buz olmuşlardı. Tuzla buz. Söylenecek çok şey var da işte. Umarım bundan sonra yapılanlar düzgün yapılır, iyi yapılır, sağlam yapılır. Gene mesela bir Maraş'ta bir site vardı. Geçen haberlerde okudum. Ebrar sitesi. Bin, bin, bin beş yüz kişiye mezar oldu orası. Aynı yere gene siteyi kurmuşlar ya. En azından bir tanesini bir deprem müzesi yapsaydınız. Yani başka yer mi yok? Gene getir aynı arsa yok. Kazık çakılmış, yok şu çakılmış da. Acayip şeyler ya. Akıl sır ermiyor arkadaşlar. Bazen böyle şey düşünüyorum. Birilerinin o karı var ya, kar, para kazanacaklar ya. O her şeyin önüne geçiyor. Her şeyin. Ahlakın da önüne geçiyor. Dinin de önüne geçiyor. Devletin de önüne geçiyor. Vicdanın da önüne geçiyor. Her şeyin önüne geçiyor. O birilerinin para kazanması. Böyle çok da güçlüler yani. Her yerde elleri, kolları, adamları var yani. Ama bu iş onlara da kalmayacak. Değer mi yani o kadar insanın vebalini almaya, o kadar çoluk çocuğun vebalini almaya değer mi? Çok inanılmaz tecrübeler yaşadık orada arkadaşlar. Tek pişmanlığım ne biliyor musunuz arkadaşlar? Tek pişmanlığım bizi burada böyle bir dedikodu yaymışlardı. İşte yok oradaki valilikler, il valilikleri giriş, girişlere izin vermiyor. Sadece resmi araçlar falan. Biz ona rağmen dedik biz gene gideceğiz. İşte konuşuruz, geçeriz falan. Biz depremin gittik, kaza oldu falan filan. Depremin dördüncü günümüne oraya varabildik. Biz gittiğimizde yeni AFAD ekipleri geldi. Ve çoğu insan o dört günlük süreçte mesela beş altı kişilik bir sağlam bir ekip, ekipmanları olan bir ekip orada çok insan hayatını kurtarabilirdi. Bizim de vardı, ekipman da vardı, ee, İnsan gücü de vardı, çalışma becerimiz de vardı. İnşaatlardan falan biraz böyle hepsi çalışan arkadaşlarımız inşaatçıydı. Kurtarabilirdik insanları. Tek pişmanlığım bizim buradan geç çıkmamız. Ayağım burkulmuştu. İlk gün öyle gidemedik. Yardım gönderip falan baktık yardımlarla olacak bir şey değil. İnsanlar orada ölüyor. Biz burada battaniye şey göndermeye çalışıyoruz. Sonra biz e, gitme kararı aldık. Erkenden çıktık, acele ettik. Kaza maza o gün de zaten öyle bir perperişan oldu. Şeye gittik, Diyarbakır'a gittik orada. O gece orada konakladık. Ama Diyarbakır halkı nasıldı arkadaşlar? Depremden çok az etkilenmişti. Bir kolonu kesilen bina vardı onun dışında. Düşünsenize ya, binanın kolonunu kesmişler adamlar ve orada kaç kişi öldü ya. Ne kadar acı bir durum ya. Binanın kolonunu kesiyorsun sen. Bina neyle ayakta duracak? Allah akıl fikir versin. Ee, neyse Diyarbakır halkı komple şey olmuştu yani böyle seferberlik haliydi. İnanılmazdı. Her yerden koşturuyorlar deprem bölgelerine yardımlar, tırlar, arabalar. Biz oraya gittiğimizde işte biz de yardım etmek için geldiğimizi söylediğimizde inanılmaz bize hürmet ettiler. Buradan şey vardı, Usta Eller Künefe Salonu vardı. yetmiş beşinci cadde midir, Ofis Caddesi midir ne? Onun üzerinde. Buradan o abiye de saygılar, selamlar gönderiyorum. İsmini hatırlamıyorum şimdi ama bizi çok iyi ağırlamıştı. Bir jeneratör de vermişti hatta. O da kendi çalışanlarıyla beraber tırlarla eşya yükleyip gidiyordu deprem bölgesine. İnsanlık örnekleri vardı. Ne bileyim arkadaşlar, çok acayip bir şeydi. Gittik orada mesela bir abla çay demliyordu közün başında. Kardeşi, annesi vefat etmiş. Hala yakınları vardı binanın enkazın altında. O da enkaza yardıma gelenlere orada çay demliyordu böyle çaresiz. Çay veriyordu insanlara. Cenazeler yolların kenarlarında, battaniyelere sarılı. İnsan ölüsü ne kadar ağırmış arkadaşlar. Onu orada taşırken anladım. Bir de hele saçları da, çocukların saçları kendi çocuklarınızın, çok yakınlarınızın saçlarına da benziyorsa ve o kıyaslamaya girdiğinizde insanın içini müthiş bir acı kaplıyordu. İnanılmaz bir acı kaplıyordu. Ee, acayip bir şeydi. Şey de çok, mesela sonradan üzerine düşündüğümde arkadaşlar, mesela orada ölüler vardı, işte ölenler, vefat edenler vardı. Bir yandan da yaşam çok güçlü bir şekilde devam ediyordu. İnsanlar yani yaşama tutunma arayışındaydılar. Hala depremden korkuyorlardı. İşte bir yandan orada sohbet ediyorsun, konuşuyorsun, işte karnını doyuruyorsun. Bir çorbadır, bir yemektir, bir şeydir, bir çaydır, bir bardak çaydır.
Ölüm ne kadar güçlüydü orada, yaşamak da o kadar güçlüydü hemen onun yanında. Yani yaşamak, e, ölüm mü yaşamak mı e, derseniz bana hangisi güçlü? Ölümün böyle bir sessiz bir gücü vardır. Örter böyle her şeyin üzerinde bir karanlık gibi. Ama yaşamak da bir güneş gibidir yani. O olduğu anda karanlık yoktur. Çok iki zıt kutuplar. Birebir orada deneyimlemek de vardı onu tabii. Allah bir daha yaşatmasın diyelim arkadaşlar. İnşallah aklımızı başımıza alırız. Tedbirlerimizi alırız. Ege'de sallanıyor. Ege bölgesi. O bölgedeki çok hassas bir bölge. Umarım tedbirlerini alırlar. O suçu ona, o ona, o ona atıp da e, bir kurtulmazlar. Herkes bir el birliğiyle bu meseleyle uğraşır. Gerçi gördük geçen gün bir yangın oldu. Bir insanlar tatile gitmişler. Orada hepsi cayır cayır yanarak öldü ya. Yani daha biz iki yıl oldu bu depremden bu dersi çıkarmadık, oradan çıkarmadık. Maden kazalarında üç yüz bir kişiyi biz kaybettik. Bir maden kazasında üç yüz insan vefat eder mi ya, ölür mü ya? Böyle bir şey var mı? Var arkadaşlar. Bu, bunlar neyi gösteriyor biliyor musunuz arkadaşlar? Bizim hani bizim dış imajımız şey olsa da böyle e, gelişmiş bir ülke e, gibi olduğumuzu göstermeye çalışsak da aslında biz üçüncü dünya ülkesi gibiyiz yani. İnsanlar nasıl yaşıyor bakmak için nasıl öldüklerine bakacaksınız diyorlar ya. Öyle biraz. İnşallah iyi olur. İnşallah dersler çıkarırız biz bunlardan. Bunların üzerine düşünerek, herkes kendi çapında, hep bir yerden bekleyerek değil, herkes kendi çapında üstüne düşen görevi yerine getirerek, tedbirlerini alarak, alarak bunlardan kurtuluruz. Hiçbir şey arkadaşlar insan canından daha kıymetli değildir. Gerçekten değildir. İnsan yani yoksam dünya da yoktur. Ben şu anda öldüğümde dünya da yoktur. Her şey yok olup gidiyor yani. Yok hatırasıymış, yok işte kitabıymış, yok videosuymuş, yok çocuğuymuş, yok şeymiş. Bunların hepsi boş işler. Yani hepsi boş. E ama varsan yaşamak derler hani kutsal bir şeydir. İnsanın canı, insanın hayatı kutsal bir şeydir.
İnsan yaşamına gerçekten de değer verilmeli. İnşallah ülkemizde artık bundan sonra bu tür acılar yaşamayız. Yaşıyoruz da bu kadar ağır, bu kadar büyük acılar yaşamayız. Tekrardan arkadaşlar bu depremde hayatını kaybeden insanlarımıza Allah'tan rahmet diliyoruz. Yakınlarına tekrardan başsağlığı diliyoruz. Çok da vefalı insanlar. Hala Adıyaman'dan bizi arayan, soran Adıyamanlılar oluyorlar. İşte unutmadık biz falan diye. Bu, bunu duyduğumda böyle nasıl söylesem, insanın içini bir şey kaplıyor böyle. Bir görüş günü biter, orada ayrılırsın ya sevdiklerinden. Hem bir memnuniyet hem bir hüzün, ikisi bir arada çöker böyle. Göz altlarına böyle buğulanmalar gelir. Onun gibi bir duygu hissediyorum. Ay, görevimizi yaptık diyorum. Allah bize yaşatmasın. Eğer yaşatırsa ben inanıyorum gene insanlarımız koşacaktır bizim yardımımıza. Evet, bu videoyu böyle bitirelim arkadaşlar. Ondan sonra işlerimize yöneleceğiz. Bu arada gene sigarayı bıraktım. Benim bu sigarayla olan savaşım da bilmiyorum ne olacak böyle. Bırakıyorum. Hapishane gibi bir yerde sigarayı bıraktım. Dışarı çıktım, sigara içiyorum. Oy. Şimdi gene bıraktım. Çünkü tıkandım. Resmen tıkandığımı hissettim. Gene bıraktım. Umarım bundan sonra içmem. İçersem de en azından kısa süreli sonra bırakmış olurum. İnsanın sigarayla mücadele etmek insanın aslında e, e, nefsiyle mücadelesi gibi yani. Her zaman başarılı olamıyorsun. Bazen o, bazen sen. Belki de doğal olan da budur. Evet arkadaşlar, hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bundan sonra kuzular, koyunlar, köpekler. Gene bu şekilde videolarımıza devam edeceğiz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.